Sa, sa- sa- sanırım öyle, gerçeği korkma söyle, merak etme bak söylerim merkeze. Sanırım öyle, gerçeği korkma söyle, merak etme söylerim herkese. Sanırım öyle, gerçeği korkma söyle, merak etme bak söylerim herkese. Sanırım öyle, gerçeği korkma söyle, merak etme söylerim herkese. Artık geçti bu devir bak ama başarısızlığın rol olabilir ha ha. Kopyalama birebir bak öğretim bu bir özentidir hey. Artık geçti bu devir bak ama başarısızlığın rol olabilir. Kopyalama birebir ha ha. Bak öğretim bu bir özentidir hey. Şarkılarında her şey var, bir tek ben yokum dediğim bana. Öğretim bak bu özentidir. Olmaz içinde zaten söz ve peynir. Kanıtın eğer varsa buna dair söyleme içtendir ha ha. Hadi çabala sonra yapamadım diye ağlama. Bak sana demiştim bu iş yere karışma. İnatçı keçi oldun karıştın ve bedelini aldın ha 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 ha. Artık geçti bu devir. Bakma ama başarısızlığın yolu olabilir. Kopyalama birebir. Hey bak öğretim bu bir özentidir. Artık geçti bu devir. Bak ama başarısızlığın rol olabilir aha. Kopyalama birebir. Bak öğretim bu bir özentidir. Hey sanırım öyle. Gerçeği korkma söyle. Merak etme. Söylerim herkese ha ha ha.